Vadeli mevduatta sonuçta vadenin sonunu beklemeniz gerekiyor. Para piyasası fonlarında daha likitsiniz, daha hızlı e, değişim yapabilirsiniz. Öyle düşünürseniz eğer şöyle basit bir hesap yapın. on iki ile dördü çarpın aylık getiri işte yüzde kırk sekiz civarında bir şey eder. Bu doğru bir hesap değil ama hani basitlik olsun diye söylüyorum. Böyle bir faiz aslına bakarsanız hala reel olarak pozitif. Bu da şu anlamı geliyor. P P F'ler e, hala düşük riskle hem likit kalarak hem de enflasyona karşı koruyacak bir, bir pozisyon görevini görüyor. Eğer politika faizi düşmeye devam ederse, artık çok emin değilim ben ne kadar e, düşecek bu senenin sonuna kadar. Ama devam ettiğini takdirde yanlış hatırlamıyorsam üç toplantı kaldı senenin sonuna kadar. üç toplantıdan kırk üçten otuz beşe doğru bir hareket olur. otuz beşe düştüğünde de faiz muhtemelen aylık getiri üç buçuktan üçe düşer. Bu da hala enflasyonun üstünde bir getiri manasına gelecektir. Uzun lafın kısası para piyasası fonları hala görece cazibesini koruduğunu ama yavaş yavaş artık portföyümüzü başka varlıklarla çeşitlendirmenin vakti geldiğini söyleyebilirim.